Aynı sayfa içerisinde uzun metinler içinde özellikle seyahat etmek istediğimizde ise isimlendirilmiş çapalardan yararlanıyoruz. İsimlendirilmiş çapalar sayfa içerisinde belli alanları isimlendirmemizi ve isimlendirilmiş bu hedef noktalara gitmemizi sağlıyor. Bunları aslında üzerlerinde isim yazan bir bayrağa ya da çapaya benzetebiliriz. Önümüzdeki örnekte tarihçe, şirket profili ve yönetim kurulu yazıları var. Bu yazılara tıkladıkça sayfanın aşağı kayıp ilgili alanın metin yettikçe sayfanın tepesine gelmesini istiyorum. Bunun için tarihçe yazısına öyle bir link vermeliyim ki buna tıkladığımızda sayfa yukarı doğru kaysın. Bunu yapabilmek için öncelikle hedefte gitmek istediğim noktalara isimlendirilmiş bir çapa eklemem gerekiyor. Bunu yapmak için gitmek istediğim noktanın yanına tıklıyorum. Insert panelinden isimlendirilmiş çapa Named Anchor butonuna basıyorum. Bu aslında özel bir link etiketi ekleyecek sayfanın içine, kod tarafına. İçinde ID'si olan bir link etiketi. Buraya Türkçe karakter kullanmadan tarihçe yazıyorum ve OK butonuna basıyorum. Bakarsanız etiket seçiciye bunun aslında isimlendirilmiş bir link etiketi olduğunu görebilirsiniz. Dreamweaver içerisindeki şu anda eklediğim gibi çapa gibi olan bu tür görünümlü öğelere biz görünmez öğeler diyoruz. Görünmez öğeler sadece Dreamweaver içerisinde bize tasarım anında görünen fakat tarayıcıda ön izlediğimiz zaman görünmeyen öğelere verdiğimiz isim. Bu görünmeyen öğelerin Dreamweaver içerisinde de gözükmesini istemiyorsanız eğer, yukarıdaki panelden göz işaretinin altından Invisible Elements'in sol tarafındaki seçeneği kaldırarak bunun görünmesini engelleyebilirsiniz. Evet, sırayla şirket profili içinde bir çapa koyuyorum. Ve yönetim kurulu içinde bir çapa koyuyorum. Evet. Şimdi 3 tane farklı çapamız var. Bu çapalara gitmesini istediğimizde linkler var. Bunun için çapalara gitmesini istediğimiz metni işaretliyorum. Aşağıdaki link penceresinin yanındaki hedef işaretini alıp bu yazının nereye gitmesini istediğimi sürükleyip bırakarak seçiyorum. Bakın, başka bir alanı seçtiğimiz zaman bu seçtiğimiz alanlarda link bölümünde hiçbir yazı yazmıyor. Fakat çapaya gittiğimiz zaman çapanın isminin link alanına diyezle birlikte yazıldığını görebilirsiniz. Peki, şirket profili yazısını işaretledim. Aşağı doğru kayıp yine Hedef işaretiyle bunu ayarlayabilirim. Yönetim kurulunu işaretliyorum. Yönetim kurulu çapasına bu sefer hedefi sürüklemeden direkt olarak buraya diyez yönetim diye yazarak yönetim kurulu yazısının linklenmesini sağlıyorum. Sayfayı kaydediyorum. F12'ye basarak tarayıcıda açıyorum. Evet, tarayıcıda açtıktan sonra tarihçeye, şirket profiline veya yönetim kuruluna bastığımızda sayfanın o alanları gösterecek şekilde sayfa içerisinde aşağı hareket ettiğini görebilirsiniz. Aynı zamanda sayfanın yukarısındaki linke baktığınızda sayfa ismi yanında diyez gitmek istediğiniz çapanın isminin linke eklendiğinde görebilirsiniz. Bu seyahatler sonrasında aşağı indiniz diyelim ki. Tekrar sayfanın tepesine geri dönmek istiyorsunuz. Bunun için de bir link ekleyebiliriz istersek. Bunun için ekleyeceğimiz link hazır bir link aslında. Yukarıya gidip bir çapa koyup o çapaya yönlendirebilirdik. Fakat aslında sayfaların içinde hazır bazı alanlar var. Bu alanlardan bir tanesi de sayfa başı için kullandığımız isimlendirilmiş alan. Sayfa içerisinde link eklemek istediğimiz alanı oluşturup buraya link eklemek istediğimiz metni yazdıktan sonra bunu işaretleyip link alanına diyez tab diyebiliriz. Bunu yaptığımız zaman bu link sayfanın içerisinde bizi sayfanın en üst noktasına gönderecektir. Evet, tarayıcıda ön izliyorum. Tarihçiye bastım, aşağı geldi. Sayfa başına dön butonuna bastım. Tekrar sayfanın başına geri döndük. Bu da sayfa içerisinde sayfanın altından üstüne doğru hareket etmek için kullandığımız bir isimlendirilmiş çapa. Bunların her biri birer link özelliği olarak sayfalarınızda kullanabileceğiniz özellikler. Fakat bu özellik, özellikle tab özelliği Firefox 3. versiyondan sonra sıkıntı çıkartabiliyor. Bu nedenle isimlendirilmiş çapa kullanırken, sayfa başına dönerken bu örneği Internet Explorer'da ön izledik. Eğer tarayıcılar arasında uyumluluk sorunu bu konuyla ilgili yaşamak istemiyorsanız sayfanızın en üstüne bir isimlendirilmiş çapa koyup linke tıkladığınız zaman o çapaya gitmeyi sağlayabilirsiniz. Yani tab isimli sabit alana geri dönmektense kendi isimlendirdiğiniz sayfa üstü, sayfa başı gibi bir çapa yerleştirip linkle ona dönmeyi sağlayabilirsiniz.